Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Brawl Stars oynuyoruz. Fakat gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde 14.000 kupa olduk. Bundan önceki videom büyük ihtimalle hiç görmemiş olabilirsiniz. Çünkü onu yeni attım, yani böyle 15-20 dakika önce. Ben onu aslında bir hafta falan, bir hafta önce çekmiştim. Ben onu YouTube'a attım zannediyorum. Meğerse atmamışım. Şimdi attım. Yani geç oldu biraz ama atabildik. Olsun neyse, 14.000 kupa oluyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Buradan da 1 61'de büyük kutumuz var. 62'ye geçeceğiz. 436'da 600 gördüğünüz gibi. Hem mega kutu hem 20 taş. 20 taş geliyor. Ben de 47 taş oluyor şimdi arkadaşlar. Gelelim dükkana. Gördüğünüz gibi bir sürü kostüm var burada. Sizce ne alayım yani? Noel Baba Mike almak istemiyorum. Neden mi? Hem ben çok beğenmedim kostümü. Hem de zaten bizim Dynamike'ımızda kostüm var gördüğünüz gibi. Gayet de güzel. O yüzden Dynamike'ı çok almak istemiyorum. Sonra Elf Penny var. Yani çok kullanmıyorum, ne bileyim. Alsam hiç bilmiyorum. Onu da alabilirim işte. Ben şu kırmızı burunlu Nita'yı çok almak istiyorum ya. Ama 79 taş işte. O sıkıntı. Tam kostümümüz var Nita'da da. Yine öyle çok da iyi değil. Bu arada Nita'yı maxladığım için Nita'yı bir kostüm almak istiyorum. Şu kostümümüz var. 9 level Nita. Hiper ayının gözükünü alacağım ben. Şu. Yani ne alabilirim ki? Korsan Poco'yu bir de çok istiyorum ya. O da biraz aşıyor. Belki bilmiyorum. Kodla falan alırım. Google Play kodla. Kaptan Kaan. Bu da çok güzel. Ama o fazla para. Neyse hadi biz amacımıza geçelim. Şuradan şu görevi yapıyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir maç daha kazandığımızda top almış oluyoruz. Hem 2 mega açarız hem 20 taşımızı alırız. Biraz da taş gelirse megalardan falan. 2 mega bir büyük kutu. Ben onu çok istedim işte. Derken kostüm. Hemen kötüye yaptım ya. Ay ya. Hadi. Ya yapma. Orta 2 saniye. Evet, güzel güzel. Güzel yapmak aldık. Ya aç Şimdi Evet, kazandık. 10 kişi kazandık. Tam adamlar pes etti büyük ihtimalle. Evet.
Not tough enough.
Kazandık arkadaşlar, güzel. Megamızı aldık şu anda. Okey. Tamamdır.
Wham bam, here comes Pam!
Ve 7 kupa kaldı. 14 bine. Gördüğünüz gibi ben şu rozeti aldım. Bir mega, bir büyük 20 taşımızı alalım şuraya. Biraz 47 taşımız var. Ya bence arkadaşlar ben biriktireyim burada. Ne alsam? 79 taş biriktiremem. Şu ikisinden birini almayacağım ben. Yeni yıl özel şey rozetler var ama gerek yok, almayacağım ya. Ama bence büyük ihtimalle biriktirip korktum Ama 15 gün var ya, çok biriktiremem zaten.
That sucks! Your best is my worst.
Ya baktım 3-4 gün, 3-4 gün diyorum, 10 gün falan, 13 gün bir biriktirdim. 79 elmasım olduysa alırım bunu. Olmamışsa Poco.
Lead guitar for the win!
Yetiştirebilirsem bunu bile şey yapabilirim ama yapamam diye düşünüyorum. Şimdi hemen hesaplaşmada
You totally deserve
alalım bir tur daha. 7 kupamızı alalım. İkincilik gerekiyor bize. Gelin. 14.000 kupamızda olalım hemen.
Hashtag I'm so gonna win everything. Try some zombie by me.
Gel ben seni keserim. Bak bakayım sen gel. Oha kesiyor. Ortaya hiç dalmayacağım. Çok fazla kastım dün gece. Sabah 200 kupa falan kastım. Öğlen 100 kupa kastım. 300. Akşam da 200 ya da 100 kupa kastım. 400-500 kupa kastım dün gece. Yani dün diyelim direkt. Yine niye uçuyorsun ben ya?
Gotta get rid of that smell.
Ama bu kaşınıyor, ben öleceğim şimdi şuna ya. Biraz böyle böyle uzaklaştırırız onu. O beni kesecek ama şimdi oradan ya. Şurada benim hayatım değil mi? Ya var dedim ama ben sana ya. Of ya. Al işte ya.
I'm only here for the trophies.
Şu haritayı yapanım ben. Şundan kötü harita yok, ciddiyim ya. Hı, soygun soygun soygun.
Whatever.
Time to go to work.
Soygun. Bu harita çok iyi ya. Zıpla zıpla vur. Kes yani. Yalnız adamlar fena ya.
Let's go kick some.
Yani biz de kötü müyüz? Evet kötüyüz. Çok kötüyüz hatta. Adamın hiç yapması var ya. Şu an kafalarının canını göremiyorum ama niye fazla. Sen nereye gidiyorsun? Sen gelene kadar kesecek onları hadi. Of gerçekten anlamıyorum siz ya. Al ya al. İlla videodayken yenilelim yani değil mi? 15 eksi falan yiyelim.
Out of my way, jabroni.
Şuna gıcık oluyorum işte ya. 500 liradan biri gidiyor ata. Sonra niye kesemiyoruz acaba? Al işte. Kesmiyor. O güzel inşallah kazanır. Kazandı kazandı. Güzel. Şu ben ekran kaydediciden göremiyorum ya yüzümü. O yüzden. Kaç kaç olduğunu bilmiyorum.
Let's go have a look-see.
Oo 4 kupa. Hadi bakalım bir maç daha kazanalım ya. 14.000 olmak istiyorum. Oo üçümüz de atar gidelim lütfen. Ya siz botsunuz ama ya. Siz botsunuz ama ya. Abi siz botsunuz ya. Kazanamayız ki biz botsunuz. Of ya. Baksanıza ikisi de mal gidip duruyor, bir şey yapabildikleri yok. Bu videoda zor. Ben bir şu maçı kazanabilirsek. Evet arkadaşlar, biraz tekrardan kasılıp geldim. Bu haritada gelen mallarla çok kasılmak istemedim. Kupalarıma bakmak istiyorum. Yok onlar. Ya 6000'lik kişiler var ya. 1400 kupada Spike var görüyorsunuz. Tam bu 10.000 kupa okey. 7900. 13.000 okey. Ama mal geliyorlar ya. Neyse hadi bakalım devam. 3 kupa sonra 14.000'iz. Çok zorladı ya. Çıldıracağım.
Tamam o zaten. Hayır. Çıldıracağım ya. Yani illa video dışında mı olayım? Anlamıyorum ya. Gerçekten anlamıyorum ya. Bıktım artık ya. Beleşçi. Birinde bana salamıyorsun zaten. Ben kesmişim orada adamı. İki kupa abi, iki kupa ya. İki kupa çok mu? Al işte abi. Of. Al sana iki kupa al. Al iki kupa. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şu an. Şuradan bir al işte, çıkacak dedim ben size ama ya. Çıkacak dedim ben size. Al, altı kupa geldi zaten kesin. Ah ah. Senin gibi oyunum ben ya. Ya şuna bak ya. Hiçbir şey demiyorum ya. Yarım saatlik video oldu gerçekten ya. Başlarım ben böyle şeye ya. Al işte. Gel kes, aynen gel kes beleşçi. Beleşçi ya. Gerçekten beleşçi ya. Abi bu ne ya? Evet arkadaşlar, bu maçta kazandık artık, 5 kupa geldi. Yani artık olması gerekiyordu bunun çünkü. Bir saattir 999, 995, 900 bilmem ne. Neymiş ben olmuş. Bu ne ya? Oh be, ikiye kaldık sonunda. İlk defa ikiye kaldık ya. Çok değişik bir şey ya. Oh. Bu ne gerçekten, bu ne ya? Ama 14.000 olduk be. 14.000 olduk be.
14.000 olduk be. 14.005 olduk hatta, fazlası bile. Gördüğünüz gibi. Neyse hadi biz bir kutuları falan açalım gördüğünüz gibi. 2 mega, 1 büyük. Hadi bakalım açalım. Evet arkadaşlar, ilk kutumuzu açmaya başladık. Büyük ihtimalle bir şey çıkmadı. Aynen. İyi ya, çok bir şey çıkmadı. <laughs> Neyse hadi bakalım. Bir şey demiyorum ya. Hiçbir şey demiyorum ya. Hiçbir şey demiyorum. Vallahi 6 yazdı. Okey. Vallahi 6 yazdı. Bismillah. Şuradan bir açmadan önce kanalıma abone olur musunuz be? Bir de like atın. Hadi be. Hadi ya. Hiçbir şey çıkmayacak biliyorum. Hadi be lütfen. Bir abone olun, bir like atın. Patlatıyorum. Aa! Aa of ya. Yapma ya. Ya bunlar mı çıkar bundan ya? Bu mu gerçekten ya? Bu mu ya? Yıldız gücüm çıktı gerçekten çıka çıka. Bu ne ya? Allah aşkına oyun bu ne? Bak hadi efsanevi verme. Tek efsanevilerin eksik okey ama şu gizemliyi ver artık ya. Gerçekten bu ne ama ya? Hayır, ben bunu gidip dükkandan da alabilirdim. Bir dükkana da gelebilirdi. Yeni şey çıkmasaydı zaten dükkandan alacaktım ben. Niye yani? Dükkandan alacaktım ben. Bir de istemediğim çıktı abi ya. İstemediğim çıktı gerçekten ya. Of ya. Niye istemediğim çıktı onu anlamadım be. Hep heyecan ediyorum ya.
Faster than lightning. Let's go get him.
Milyon tane aksesuarım eksik. Gidiyorsun bana onu veriyorsun ya. Neyse ya, yapacak bir şey yok. 14.000 kupada olduk. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.